Ya paşa, ben evde kalayım artık ya.
Allah Allah. O nereden çıktı oğlum şimdi?
Ya oğlum böyle saklan saklan nereye kadar ya? Bu herif benim izimi kaybettiğini düşünüyorsa zaten çoktan basıp gitmiştir. Ha illa bulacağım diyorsa da zaten gelir orada da bulur, burada da bulur. Yani sana, Gülseren teyzeye, Gülcan'a tehlikeye atmaya ne anlamı var yani?
Ya Mert, bu kanlım dediğin adam seninle aynı yaşlarda değil mi abi?
Ha öyle galiba.
E ne yapacak? O kadar insanın bulunduğu eve dalacak hali yok ya. Hadi daldı diyelim. Bizim elimiz armut mu toplayacak? Yok abi. Biz ne kadar bir aradayız o kadar iyi.
Ya paşa benim içim rahat etmez. Hem dedem evde yalnız abi.
Ya Mert, o zaman da benim içim rahat etmez kardeşim.
Abi niye rahat etmiyor için ya? Ya sonuçta ben sizi bırakıp bir yere gitmiyorum ki.
Of be.
Kara tütün! Beni tanıdın mı?
Tanımadım. Ama Kargıllardansın belli ki.
Adım Vedat. Amcanın öldürdüğü Mürşit Kargılı'nın oğluyum. Amcam benim babama bu kadar vakit tanımadı ama sen son duanı edebilirsin.
Arkadaşım dur.
Paşa çekil.
Sen karışma kardeş. Sen karışma. Bu kara tütünle bizim aramızda.
Bu adam benim kardeşimden de öte. Eğer onu vuracaksan beni de vuracaksın.
Paşa. Allah'ını seversen bas git buradan.
Olmaz Mert. Vedat kardeş, senin seçtiğin yol yol değil. Törenin kimseye faydası yok.
Töre fayda aramaz. Babamın kanını temizlemeye gelmişim.
Sonra ne olacak ha? Ömrünün sonuna kadar hapislerde çürüyeceksin.
Kanımız yerde kalmayacak.
Ya paşa bırak. Ne yapacaksa yapsın ya. Lan Vedat mısın nesin? Vuracaksan vur beni ama bu adama dokunmayacaksın, tamam mı? Bu adamın seninle alıp veremediği hiçbir şey yok.
Vedat sakın. Beni dinle. Bir dakika olsun beni dinle. Kanlının arkadaşı olarak değil. Benim babam öfkesinin kurbanı oldu ve hapishanelerde çürüyor. Babası olmadan büyüyen bir akranın olarak dinle. Bu çocuğun sülalesinin yarısı bu saçma sapan kan davası yüzünden öldü zaten. Muhtemelen senin de öyle.
Ama o bir seçim yaptı. Ve bu kanlı mirası reddetti. Hadi Vedat kardeş. Bırak o silahı elinden. Yoksa kimin neden çıktığını hatırlamadığı bir kavga yüzünden iki tane gencecik hayat sönecek. Değer mi ha? Bir töre uğruna değer mi?
Amcası babamı öldürdü. Ne oluyor burada lan? Film mi çekiyorsunuz?
Mert yürü. Mert!
Ya araba çarptı. Ölmüş mü baksana.
Nabzı atıyor. Ambulans, ambulans çağıralım.
Bırak şimdi ambulansı bırak. Öyle yetişmez ölür gider adam.
Yemin ederim birden önüme fırladı. Vallahi görmedim.
Ya bırak şimdi abi. Görmüyor musun? Adam yatıyor. Hastaneye götürmemiz lazım.
Hadi abi hadi.
Yardım et.
Ya yemin ederim bilerek çarpmadım ya. Benim çoluğum çocuğum var. Hapishanede mi çürüyeceğim ben şimdi?
Tamam kardeşim tamam. Biz her şeyi gördük. Tamam mı? Sen rahat ol. Dua edelim de bir şey olmasın. Eğer aksi bir durum olursa biz sana şahitlik yaparız.
Görsün işte şerefsizler. Töre kurtaracak değil mi çocuğu burada? Paşa. Niye bunlardan ses soluk çıkmadı ya? Öldü mü kaldı mı bu çocuk ya? Ya biri söylesin, öldü mü kaldı mı biri söylesin ya.
Tamam oğlum sarma millete. Ellerinden geleni yapıyorlardır merak etme. Ha?
Vedat Kargı'nın yakınları sizsiniz değil mi?
Evet biziz, biz getirdik.
Durumu nasıl? Sıkıntı yok inşallah.
Sıkıntı derken?
Allah Allah, yani yaşıyor mu, öldü mü, kaldı mı bir şey söyleyin ya.
Tamam kardeşim sakin.
İlk müdahale yapıldı. Tomografiler sonucunda beyinde bir hasar görünmüyor. Acilen kan verilmesi gerekiyor. Elimizdeki bir üniteyi verdik ama daha ihtiyacı olacak. Eğer 0 RH pozitif kan grubu olan tanıdığınız varsa...
Tamam ya, benim 0 RH pozitif, tamam ben vereyim.
Yok artık. Şaka gibi ya.
Nasıl?
Yok bir şey yok, nerede veriyoruz kanı?
Bir üst kata çıkın, size yardımcı olacaklar.
Adama bak ya. Canını almaya geldi. Kanını alacak iyi mi?
Abi zurnada peşrev olmaz, hadi bahtımıza ne çıkarsa. Kolay gelsin. Ben bu kazada yaralanan arkadaş var ya, ona kan vereceğim.
Vedat Kargın için mi?
Aynen.
Kan grubunuz sıfır pozitif mi?
Yok negatif. Ama ben illa da vermek istiyorum. Allah Allah ya. Herhalde sıfır pozitif. Niye vermek isteyeyim o zaman ben kan?
Oğlum sen normalde de gerginsin zaten. Hastaneye geldiğinde iyice atarlandın ha. Biraz sakin ol. Kız işini yapmaya çalışıyor.
Şu formu doldurmuşlar.
Bu ne ya? Kan vereceğiz. Sınav yapıyorlar.
Mert, bir bildikleri vardır kardeşim. Doldur sen şunu.
Evet. Hayır. Ne alakası var? Hayır. Son bir ay içerisinde ateşli hastalık geçirdiniz mi? Hayır. Bu ne ya? Al işte ondan sonra da Mert sinirli, Mert agresif.
Ne oldu oğlum?
Son bir yıl içerisinde para karşılığında cinsel ilişkide bulundunuz mu yazıyor burada. Yani ne demek, hayat kadını mıyım ben? Bunu mu demek istiyor bana? Sanki teme çıktığımızı görmüşler ya.
Oğlum Mert bir sakin ol ya. Sana hayat kadını mısın diye sormuyor. Hayat kadınıyla birlikte oldun mu diye soruyor.
Sakin ol şampiyon. Ben sorunun öyle olduğunu anladım. De böyle mi sorulur onu demek istiyorum. Metabolik bir hastalık. Metabolik neydi lan?
Ne oluyor? Neredeyim ben?
Eşek cennetinde değilsin, merak etme.
Hastanedesin. Nerede olacaktın?
Kara tütün sen ha.
Ha, sen şunu arıyorsun. Kardeşim sana bir tavsiye benden. Eğer birini vuracaksan bir dahakine önce sola, sonra sağa, sonra tekrar sola bak.
Hemşire!
Lan salaklık yapıp kendini ele verme. Eğer bu adam seni öldürecek olsaydı seni buraya getirip üstüne de kanını verip senin hayatını kurtarmazdı.
Kanını verip mi? Demek sen bana...
Tebrik ederim. Damarlarına kara tütün kanı dolaşıyor artık.
Canını almaya geldiğin adamın kanı.
Herkese nasip olmaz. Kıymetini bil.
Ben...
Sen şimdi uzun uzun düşün. Zaten bol bol vaktin olacak.
Hadi geçmiş olsun kargılı.
Hemşire!
Kendine geldin demek. Arkadaşım Mert'e teşekkür et. Bu kan vermeseydi bir daha gözlerini açamayabilirdin. Neyse, ben doktor beye haber vereyim.
Merhaba. Nasılsınız? Beni hatırladınız mı?
Hatırladım tabii. Çantamı kurtarmıştınız.
Hatırlamak ne güzel. Ben de sizi bir türlü unutmadım. Biraz yürüyelim mi birlikte?
Bilmem. Etrafta çok kapkaççı yok gibi görünüyor ama.
Belli mi olur? Onlar bir anda çıkıverirler.
Olabilir. Ama benden başka çantası olan da bir sürü insan var.
Kızım çocuk biraz seninle yürümek istiyor. Niye anlamak istemiyorsun? En iyisi ben sizi yalnız bırakayım. Hadi ben kaçtım, yarın görüşürüz.
Dur gitme. <clears throat>
İçimden bir ses bana teşekkür etmek için bir yol aradığını söylüyor.
Teşekkür ettim diye hatırlıyorum ama.
İçimdeki ses kuru kuruya teşekkür etmeyecek kadar ince düşünceli biri olduğunu söylüyor. İçimdeki ses de coştu bugün. <laughs>
O zaman içinizdeki ses bu teşekkür etme yolunu da söylesin bari.
Sahilde biraz dolaşın diye.
Sahilde dolaşmak mı?
Evet, deniz havası alırız. Hızlı koşup kapkaççıları yakalamamı deniz havasına borçluyum.
Peki, fazla değil ama yarım saat.
Tamam, yetmez ama evet. Arabam şu tarafta.
Arabayla mı gideceğiz?
Madem yarım saatimiz varmış, boş boşuna yollarda geçmesin değil mi?
Pardon, biz 104 numaralı odaya bakıyorduk da.
Soldaki ilk kapı.
Teşekkürler. Efendim Mert. Kardeşim daha yeni girdik hastaneye. Oğlum eğer bir şey olmuş olsaydı hemşire söylerdi herhalde değil mi? Tamam kardeşim, ben çıkar çıkmaz arayacağım seni, tamam mı? Hadi. Allah Allah.
Ne diyor?
Kanlısını soruyor.
Çok ilginç. Yani ben aynı durumda olsaydım aynı şeyi yapar mıydım bilmiyorum.
Vallahi Mert'in yaptığı bu mertliği çok az insan yapardı. Yani herif araba çarpmasaydı çocuk ölecekti ya. Ve buna rağmen hala kendisini suçluyor. Ne bileyim, belki de çocuk da kendisini görüyor. Sonuçta Mert bu zinciri kırabildi. Eğer çocuğun beynini yıkamasalardı belki o da kırabilirdi diye düşünüyor.
Belki de. Neyse bakalım bünyesi Mert'in kanını kabul etmiş mi?
Vallahi onu şimdi göreceğiz. Sen doktoru al, ben hemşireyi alacağım derse oldu demektir. Neyse.
Neyse.
Geçmiş olsun Vedat.
Hoş geldin.
Adım Güney.
Hoş geldin Güney.
Nasıl oldun?
Çok şükür biraz ağrımsızım var ama mesele değil. Bir iki güne taburcu olurmuş.
İyi. Bunu duyduğuma sevindim.
Kara Tütün gelmedi mi?
Hayır, işi vardı, bizi yolladı.
Ben kendisine bir şey söyleyecektim de. Görüşebilir miyiz?
Ne söyleyeceksin?
Görebilirsem kendisine söylemek isterim.
Bakarız. Eğer gelmek isterse yarın onunla birlikte gelirim.
Tamam.
Sen dinlen.
Sağ ol.
Buraya sık sık gelirim. Deniz seyretmeyi seviyorum.
Denizi ben de çok severim.
Bak, ilk ortak yanımız deniz oldu. Umarım ortak yanlarımız da denizler gibi sonsuz olur. Biliyor musun? Ben şimdiye kadar senin kadar güzel gülen bir kızı hiç görmedim.
Sen beni utandırmak için mi getirdin buraya Faruk?
Faruk? Ha. Demek adımı unutmamışsın.
Bilmem. Ben öyle yeni tanıştığım insanları hemen unutmam.
Baloncu! Baloncu!
Hop!
Gelsene bir.
Nasıl?
Gel bir gel.
Nasıl?
Gelsene buraya be, sesim kısıldı.
Evet, böyle uzaktan çok saçma zaten.
Ver bakalım balonları.
Nasıl? Hadi canım, hepsini mi?
Hepsini, hepsini. Al.
Allah senden razı olsun abi. Bu parayla çoluğuma çocuğuma defter kitap alabilirim artık. Allah sizi yengeye bağışlasın. Onca yıldır bu sahillerde dolanır dururum. Nice çiftler gördüm ama sizin kadar birbirine yakışanını hiç görmemiştim.
Artık bu balonların özgürlüğe kavuşma vakti geldi. Hadi güle güle balonlar.
Mavi gökyüzüne, kuşlara, bulutlara selam söyleyin bizden.
Allah sizleri ayırmasın.
Nasıl bir anlayış anlamadım ben bunu.
Irish kremleriniz.
Aa, yalnız benimki hazelnut olacaktı.
Affedersiniz, hemen değiştireyim. Kusura bakmayın.
Rica ederim. Sen içsene kahveni, beni bekleme.
Yok ya, bekleyin birlikte içelim.
Ama bekletirsen soğur, onun tadı kaçar.
Tamam. Madem öyle.
Ya aslında ben merak ettim Irish cream'i nasıl yapıyorlar. Seninkinin tadına bakabilir miyim?
Tabii.
Çok güzelmiş. Seninkini de koyayım.
Teşekkür ederim.
Ya bir şey soracağım. Bu Mert'in kanlısı. Hani bir daha görüşmek istediğini söyledi ama daha büyük sıkıntı olmasın.
Sıkıntı olmasın. Bir daha söyle bakayım.
Sıkıntı olmasın.
Eyvallah. Kapmışız raconu bakıyorum.
Eyvallah. Ya gerçekten ciddi söylüyorum. Ya bir daha zarar vermeye kalkarsa Mert'e?
Sanmam. Bir Pers atasözü vardır. Bir kere olan asla ikinci kere olmaz. Ama ikinci kere olursa mutlaka üçüncü kere de olur. Sen sıkıntı yapma. Ben arkadaşımı sokakta bulmadım. Yani o yüzden gözüm hep açık olur.
O zaman kendin için de gözlerin açık olsun. Çünkü ben de seni sokakta bulmadım. Neyse ben lavaboya gideyim o zaman. Kahvem gelmeden.
Biliyor musun? Sen hiç dışarıdan göründüğün gibi biri değilsin Faruk.
Neden?
Ne bileyim, baloncunun bütün balonlarını alıp havaya bırakıyorsun. Kapkaççıların peşinden koşup çantayı geri alıyorsun.
Evine kadar bıraksaydım. Yani burada mı oturuyorsun?
Yok, burası değil de ben burada insem daha iyi. Burası Arife teyzeyle Zarife teyzenin menzilinin uç noktası da.
Nasıl?
Boş ver, ben sonra anlatırım sana. <clears throat> Çok güzel bir gündü. Teşekkür ederim.
Benim için de seni tanıdığım için çok güzel bir gündü. Hatta o kapkaççıyı yakalayıp plaket verebilirim seninle tanışmam vesile olduğu için.
Neyse ben artık ineyim.
Hoşça kal.
Görüşmek üzere. Yani görüşmek üzere derken lafın gelişi değil.
Görüşmek üzere.
Cimbom senin ne işin var burada?
Asıl senin ne işin var? Burası benim mahallem.
Senin mahallen mi? Cidden burada mı oturuyorsun? Hı, çok şirinmiş.
Teşekkür ederiz. Sen benim soruma cevap ver. Ne işin var burada? Özellikle Gülcan'la ne işin var?
Gülcan'ı tanıyor musun?
Tabii ki tanıyorum. Sen nereden tanıyorsun?
Abi biz dün tanıştık. Tesadüfen. Ya ama Gülcan inanılmaz tatlı bir kız ve çok da iyi kalpli. Siz pis Yedili'nin haftalardır yapmaya çalıştığı şeyi birkaç saat içerisinde yaptı. Ve benim varoşlara karşı olan ön yargımı yerle bir etti.
Bana bak Furkan. Ön yargılarından başka şeylerinin de yerle bir olmasını istemiyorsan Gülcan'ın peşini bırak.
Neden?
Çünkü
Açsana oğlum kardeşim. Bak benim devam etmem lazım. İstersen seni evine kadar bırakayım.
istemez. Gülcan'la görüşmeyeceksin. Anlaşıldı mı?
Bak Cimbom, bu konuya neden bu kadar takıldığını anlamadım. Ama bunu daha sonra konuşalım, tamam mı?
Gülçiçek. Senin ne işin var arabada kızım?
Günçiçek abla?
Ne haber Gülcan? Abin evde mi?
Yok abim yok, gelir birazdan herhalde. Girsene.
Aslında ben seninle konuşmaya geldim.
Ay Allah'tan başka bir şey istesem olacakmış. Ben de ödevimi bitireyim de bir an önce Günçiçek ablaya gideyim diyordum.
Niye, ne oldu ki?
Sorma Günçiçek abla, çok acayip bir şey oldu.
Dur ayakkabılarımı çıkarayım.
Yok boş ver boş ver. Eğer birini anlatmazsam kalbim heyecandan patlayacak gibi. Annemle abime anlatamayacağıma göre de dedim Günçiçek ablama anlatayım.
Anlat hadi, ne oldu?
Hazır mısın? Söylüyorum.
Hazırım, hadi söyle.
Bugün hayatımda ilk defa aşık oldum.
Aşık oldun. Olamaz.
Olamaz mı?
Yani sen şunu bana baştan anlatsana. Kim bu çocuk? Nereden tanıştın? Nereden çıktı? Bir baştan anlat.
Bak şimdi. Aslında dün tanıştık. Ben tam okuldan çıkarken dün manyağın biri benim çantamı kapıp kaçmaya başladı. Ben böyle çığlık çığlığa imdat yardım edin falan diye bağırıyorum. Arkasından koşuyorduk. Sonra böyle bir baktım. Böyle kıvırcık saçlı, masmavi gözlü, çok tatlı gülümsemesi olan bir çocuk çantamı kapıp bana getirdi. E'si işte çantayı aldım, teşekkür ettim, eve geldim. Sonra bugün çıkışta bir baktım yine aynı çocuk. Benden çok etkilenmiş, dolaşalım mı falan dedi. Sonra biz biraz dolaştık. Bir yerlerde oturduk, yemek yedik. Görsen Günçiçek abla o kadar iyi biri ki. Zengin de biri beni arabasıyla bıraktı buraya. Ama öyle zengin züppelerden değil. Biz dolaşırken çocuklara balonlar dağıttı. Bir restoranda bir şeyler yedik. Gariban bir aile vardı. Tuttu onlara yemek ısmarladı. Çok farklı biri. Ben dediğim gibi aşık oldum.
Gülcan.
Rüyada gibi hissediyorum kendimi Günçiçek abla. Hep derlerdi böyle aşk insanın ayağını yerden keser diye. Hiçbir anlam vermezdim. Şimdi gayet iyi anlıyorum. İçim böyle nasıl pırpır bir bilsen. Sen bir şey diyecektin bu arada bana, neydi?
Yok, önemli değil.
Günçiçek abla bak bu arada ne olur sakın abime hiçbir şey söyleme, tamam mı? Biliyorsun beni çok kıskanıyor. Eğer durum ilerlerse biz çıkmaya falan başlarsak zaten ben tanıştırırım. Şimdiden bilmesin daha iyi.
Bence de daha iyi. Bak Gülcancığım. Yani nasıl anlatsam sana bunu? Erkekler her zaman göründüğü gibi olmayabilir. Yani daha bu çocuğu çok yeni tanıyorsun. Lütfen hemen kendini kaptırma, olur mu?
Ama Faruk çok farklı birisi.
Faruk mu?
Faruk'tu galiba. Ay heyecandan aklımda şey oldu. Faruk tabii.
Bu çocuk hangi okula gidiyor?
Ay nereden bileyim onu Günçiçek abla, sormadım. Ama bundan sonra bir daha görüşürüz gibi bir şeyler söyledi. Bakalım. Abim geldi. Günçiçek abla bak söz ver sakın bahsetmeyeceksin, tamam mı?
Tamam, söz söylemeyeceğim.
Yemin et.
Tamam Gülcan, söylemeyeceğim hiçbir şey. Bak unutma, kendini çok kaptırmak yok, tamam mı?
Tamam yani inşallah. Seni de tanıştıracağım zaten. Çok seveceksin eminim.
Ya sorma. Ben de gidiyorum zaten.
Hoş geldin abi.
Ne o kız? Utanmıyor musun abini kapıda bekletmeye?
Günçiçek ablayla sohbet ediyorduk da.
Günçiçek.
Merhaba, ben de şimdi çıkıyordum.
Okul çıkışı göremedim seni.
Kız arkadaşına çıktığın için olabilir mi?
Evet, bir işimiz vardı şu Mert'in muhabbetiyle ilgili. Sen de kızlara döndün herhalde mahalleye.
Hı, evet. Ben de zaten gidiyordum. Konuşuruz Gülcancığım. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Paşa amma büyüttün sen de ha. Kız sen zor durumda kalma diye öyle demiş sonuçta.
İyi de kardeşim bozuluyor insan. Param olmasa öyle bir mekana götürür müyüm ben? Söylerim açık açık. Üstüne öyle bir şeyler yapınca da işte sinirlendim kalktım. Ya mesela sen diyelim ki Dilkopat'ta çıkıyorsun kardeşim, tamam mı? Aldın kızı yemeğe götürdün ve üzerinde böyle şeyler yaptı. Bozulmaz mısın? Tamam. Saçma bir örnek oldu.
Ya paşa beni yakıştıra yakıştıra o manyakla yakıştırıyorsun ya.
Tamam lan, lafın gelişi söyledik işte.
Laf öyle geliyorsa gelmesin abi hiç.
Ne yapayım lan? Söylesene ha. Sen de gönül işlerinde ser verip sır vermiyorsun. Biz de öyle lafın gelişi misal falan diyoruz. Oğlum delikanlı adamsın ya. Yok mu şöyle kalbinde gönlünde yatan bir aslan?
Yok abi. Allah Allah yok öyle bir şey.
Lan bana bak. Sen bir böyle kızardın bozardın. Bak son defa söylüyorum. Eğer biri var da söylemiyorsan bu sefer gerçekten bozulurum ha.
Ya yapma paşa Allah aşkına ya. Hem görmüyor musun canımız elimizde emanet dolaşıyoruz. Aslan peşinde koşacak halimiz mi var?
Hastayı ziyaret edebilirsiniz.
Hah, hadi.
Mert bak. Biz bu adama yardım ettik falan yaralı diye ama... Kardeşim sen üstüne düşeni zaten fazlasıyla yaptın. Eğer bu adamı görmek istemezsen hiç girmeyelim.
Yok yok. Görüşmek istemiş. Gidelim görüşelim.
Peki öyle olsun.
Geçmiş olsun kardeşim.
Sağ ol.
Nasılsın? Var mı bir sıkıntın?
Yok, yarın taburcu olacağım.
İyi. Bundan sonra sağına soluna bakarken daha dikkatli olursun. Her zaman etrafında bir kanlın olmayabilir.
Mert abim,
Ay abi. Kara tütüne ne oldu?
Kara Tütün öldü. Yani en azından köye gittiğimde onlara böyle söyleyeceğim. İnşallah bitecek bu kan davası.
Yani bundan sonra peşine düşmek yok diyorsun.
Abimin yaptığı insanlığı bana hiçbir yakınım yapmadı. Yani ağzım doğru düzgün laf etse teşekkür edeceğim ama...
Yok yok gerek yok. Eyvallah. Gereken her şeyi söyledin zaten.
Yani kazada hayır olmaz derler ama bir trafik kazası iki tane can kurtardı desene.
Allah o şoförden razı olsun. Yapacaklarımı düşündükçe uykularım kaçıyor. Hakkını helal et abi.
Helal olsun kardeşim. Hadi paşa biz de kaçalım artık.
Tamam. Geçmiş olsun Vedat kardeş.
Sağ olasın abim. Allah hepinizden razı olsun.
Ha. Ben sana emanetini vereyim kardeşim. İnşallah işin olmaz bir daha bununla. Silahtan tabancadan kimseye hayır gelmez kardeşim.
Şş, akıllı ol sakın.
Yok abi, olur mu öyle şey?
Yok yok. Ben ne olur ne olmaz diye boşaltmıştım içindeki kurşunları zaten.